Merhaba, ben Doçent Doktor Arif Bağbaşlıoğlu. Bilig Dergisi'nin 2024 yılındaki ilk sayısında NATO'nun Afganistan'a gerçekleştirdiği askeri müdahale ve Barış İçin Ortaklık Programı'nın NATO'nun Orta Asya ülkeleri ile kurduğu ilişkiler olan etkisini değerlendirdiğim İngilizce bir makale kaleme aldım. Makalede genel itibariyle bir transatlantik yapılanması olan NATO'nun Orta Asya ülkeleriyle hangi saiklerle ilişkiler kurduğu ve hangi bağlamda bu ilişkilerin geliştirdiğini araştırmaya çalıştım. Çalışmamda dört dönemde bu süreci değerlendirdim ve bu süreçlerde 1990'lı yıllardan itibaren incelemeye başladığım çalışmada bu süreçlerde özellikle Amerikan Afganistan gerçekleştirdiği askeri müdahale ve Barış İçin Ortaklık Programı'nın etkilerini değerlendirmeye çalıştım. Tek tek Orta Asya ülkeleri üzerinde. Cevaplamaya çalıştığım soru NATO'nun Orta Asya'daki varlığının mevcut koşullarda devam edip etmeyeceği yönünde oldu. Bunun dışında diğer bir amacım ise bu çalışmada NATO'nun Barış İçin Ortaklık Programı'nın neden istenilen hedeflere ulaşmadığını açıklamak da diğer bir amacım. Umarım faydalı olur. Teşekkür ederim.